Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
Ben hastaneye geldim, otobüse binip eve gideceğim.
Normalde bak ceza işlem uygulamamız gerekiyor. Bu seferlik sizi affedelim.
Beş.
Tamam. Lütfen amcacım evde kal. Evde kal hashtag ile evde kal.
Otobüs almadı beni.
İşte amcacım normalde ceza işlem uygulamamız lazım. Biz Türkiye Cumhuriyeti tarafından korona hastalarını eve gönderme, ceza kesme görevlendirilmesi uygulanıyor. İşte falan filan.
Tamam.
Tamam, sana bu seferlik işlem yapmıyoruz. Evde kal.
Tamam.
Tamam.
Kaç yaşındasınız?
15 yaşındayım.
Gerçek yaşınız efendim?
75 bitti.
75.
Yok dedim ya. Kavga mı dedim?
Efendim
Polis mi çağıralım? Jandarma mı çağıralım?
Şimdi ikisi de gelse sizi alır.
Ya yasak değil. Ne yasak?
Yasak.
Onlar kanuna göre benim işim var. Ben aç mı kalacağım?
İzin alıp çıkman lazım.
Yok ya izin ya. Öyle gitme.
Bittim gözün aydın, bittim helal oldum, uğruna harcadım. Yıllardır anamı aşkın açamadı kapı, kanatlanıp uçamadı yer mi var? Kalbimi seve seve sana veririm, bir kere de benim için öpsün yar, bir kere de benim için öpsün yar. Lay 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 la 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 la.